Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe kariyerimize devam ediyoruz. Fenerbahçe kariyerimizde işler bizim için iyi gidiyordu son maça kadar. Bayer Leverkusen evimizde iki sıfır mağlup olunca Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma ümidimizi, umudumuzu hep şöyle sarsar gibi olduk. Sıkıntı yok. Bir şekilde halledeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şimdi önümüzde bir Karagümrük maçı var. Sonrasında Trabzon ve Beşiktaş maçları var. Bizim için kritik haftalar. Karagümrük maçını asistana bırakacağız. Trabzon ve Beşiktaş maçlarını kendimiz oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden Karagümrük maçına geçiyoruz. Buyurun. Karagümrük'ün gözlemci raporu gelmiş. Serdar Dursun diyor. Ulan Serdar Dursun, Serdar Dursun diyor. Tamam lan hadi Serdar Dursun'u kullanacağım. Hadi gel taktiğe. Gel taktiğe. Gel bizim dört iki üç bir abi. Neredesin Serdar Dursun? Al sana Serdar Dursun. Hadi. Ulan Serdar Dursun da Serdar Dursun. Serdar Dursun da Serdar Dursun. Al. Arda'yı buraya aldık. Lincoln'ümüz sakat. Joao Pedro solda olmaz. Sola Joshua, sola Joshua'yı aldık. Crespo sağda olmaz. Crespo sağda olmaz. Oraya da nerede Rossi? Valencia nerede? Valencia'da olur ya. Valencia. Ener Valencia'yı sağa aldık. Tamam hadi bu şekilde maça hazırlanın gençler. Bu arada Napoli Trabzon maçı var. Trabzon'da dört puanla üçüncü sıradaydı. Trabzon mağlup olmuş. Trabzon İtalya'dan mağlubiyete dönüyor. Ferdi Arda King, Pedro diyor, Sangare diyor. Hayır abi, Serdar Dursun'la çıkacağız abi. Oranlar gelmiş. bir doksan bir ile favoriyiz. Bizde Lincoln yok. Osayi Samuel cezalı. Buruma ise seçilemez diyor. Evet, Karagümrük deplasmanındayız. Trabzon Alanya'yı ağırlıyor. Trabzon için de zor maç. Antep içeride Ankara Gücü'nü iki bir ile geçmiş ve Antep ikinci sıraya yerleşmiş. Antep cayır cayır geliyor. Geldik kadro seçimine. İrfan Can, Samuel. Samuel orada neydi? Nazım. Nazım oynatalım. Emre Mor, Emre Mor, Nazım. Pardon, pardon. Böyle Emre Mor. Cezalı olan nerede bizim cezalı olanımız? Osayi Samuel nerede oğlum ya? Abi Osayi Samuel'i göremiyorum ben ya. Ben Osayi Samuel'i göremiyorum. Hah geldi. Osayi Samuel burada. Osayi Samuel burada. Osayi Samuel'i çıkarttık usta. Maça bu şekilde çıkacağız. Sonucu göster. Maçı asistanımıza bırakacağız. Trabzon ve Beşiktaş maçlarını biz oynayacağız. Hadi bakalım gençler. Göster kendinizi. Gösterin bakalım kendinizi. üç sıfırla geçmişiz. Ener Valencia ve Pedro'nun golleriyle. Devam. Devam. Karagümrük'ü üç sıfırla geçmişiz. Ener Valencia iki gol. Ener Valencia oynar abi ya. Oynar atar yani. Asistanı gönder. Geldik fikstüre. Trabzon'da Alanya'yı iki sıfırla geçmiş. Alanya'nın puan kayıpları devam ediyor. Trabzon peşimize yanaştı. Galatasaray deplasmanda Kasımpaşa üç sıfırla geçmiş. Galatasaray da yukarıya attı kendini. Evet, bizim bir sonraki maçımız Trabzon. Bakalım Trabzon Peşimize yanaştı. İçeride oynayacağız. Trabzon'u içeride ağırlayacağız. Trabzon'un gözlemci raporu gelmiş. Takımda kaleciler ani çıkış özelliğine pek başarılı sayılmazlar diyor. Takım uzun taç özelliği pek işe yaramaz diyor. Cart diyor, cürt diyor. Pek de bir şey söylemiyor abi. Bana şöyle yap, böyle yap, kanattan oyna, göbekten oyna bir şey söylemiyor. Beşiktaş evinde Konyaspor'la bir bir berabere kalmış. Beşiktaş'ın da puan kayıpları devam ediyor. Alanya iki bir yapmış. Trabzon maçına doğru gidiyoruz. Trabzon kendi taktiğimize geldik. Ferdi Kadıoğlu bir üç gün dedi. Hadi buyur. bir üç gün dedi. Trabzon maçında Ferdi yok. Trabzon maçında Ferdi yok. Batshuayi, Osayi, Pedro, Arda, Crespo, İrfan Can. Tamam, bu şekilde çıkabiliriz. Bu şekilde çıkabiliriz. Oranlar geldi. iki onla favoriyiz. Bizde Ferdi yok. Lincoln yok. Trabzon'da ise Goas yok. Enis, Enis Bardi yok. Ve Canini yoklarmış. Ya Trabzon'un hemen ardından Beşiktaş'ı ağırlayacağız. Sonrasında Tottenham deplasmanı. Pardon, Trabzon'un hemen ardından Beşiktaş deplasmanı, ardından Tottenham deplasmanı. Zor bir fikstür. Bakalım bir şekilde halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Ya ama iyi olacak ama kötü olacak ama bir şekilde halledeceğiz. Sıkıntı yok. Batshuayi, Arda, Osayi, Pedro, Crespo, İrfan Can, Sangare, Nazım Sangare. Maça gidiyoruz. Takımlar ısınıyor. Geldik sonundasın. Onun için taktiklerinden rakip takım talimatlarına bir gelelim. Cornelius sert. Yusuf sert. Bakasetas sert. Edin Visca. Zayıf ayak diyelim. Marek Hamsik keza orada. Devam. Yumruğumuzu sıktık. İyi oynuyoruz. Güzel bir seri yakaladık. Bunu devam ettirelim beyler dedik. Asistanımızı gönderdik ve takımlar sahaya çıkıyor. Fenerbahçe, Trabzon. Trabzon'u ağırlıyoruz. Kadıköy tıklım tıklım Kadıköy. Maçın hemen başında oyuncularımızı seslendirelim. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Maça dengeli değil pozitif başlayalım. Hem göbekten oynayıp hem de ceza sahasına pasla girelim. Victor Hugo. Uğurcan. Uğurcan uzun oynadı. İndirelim. İndirdik. Osayi Samuel. Batshuayi'ye doğru Victor Hugo girdi araya. Yusuf İrfan. İrfan girdi araya aldı. Osayi Samuel. İrfan. Osayi araya bir tık bıraktı. Arda vurdu gol. Arda vurdu gol. Hocam offside mi? Hocam offside de yok gibiydi ama gol gol geçerli. İrfan Can, Osayi, Arda, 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 Arda. Evet hocam offside yok, offside yok. İrfan Can kaptı, atağa kalktık. Osayi Samuel sakatlandı. Abi sakatlarımız artmaya başladı. Bir iki gün, bir iki gün geç uzun süreli sakatlığımız yoktu Serdar Aziz'in haricinde ama sakatlarımız da artmaya başladı. Maçta artık ilk yarıda son beş dakikanın içerisindeyiz. Valencia oradan kaleyi görür Valencia. Valencia vurdu, üst direkten döndü. Yarıda son anlar her an bitebilir. Ve ilk yarı sona erdi. Gaziantep'te bu arada iki sıfır önde. Yani Gaziantep'te arkadan cayır cayır geliyor.
İkinci yarıya döndük. yedi şut üç isabet. Trabzon bir şut bir isabet. Oyuncularımıza seslenelim. Başarabilirsiniz çocuklar dedik. Şimdi İrfan Can açtı ortayı. Arka direk hocam penaltı. Salah'ı. Salah'ı çektiler indirdiler hocam. Verdi penaltıyı verdi. Joao Pedro. Pedro vurdu. Pedro vurdu. Kaleci çıkardı. Gustavo Henrique. Valencia. Güzel top Batshuayi'ye doğru ama Uğurcan yattı aldı Uğurcan. Şimdi oyuncularda bir yorgunluk seziyoruz. Keza Arda da öyle. Böyle bakalım Arda'nın yerine kimi alabiliriz? Kimi alabiliriz? Mert Hakan Yandaş yaptık. Oraya da Arda'yla da Rossi yaptık. Böylece bir yabancı bir Türk, bir Türk bir yabancı yapmış olduk. Sağda Serdar Aziz, Luan Peres değişiklik. Böyle biraz devam edelim. Uğurcan, Victor Hugo, Dorukhan. Oyunculara bir seslenelim birazdan. Siopis en sağda döndü. Pedro girdi araya. Arda, Batshuayi, Pedro, Pedro iki sıfır. Pedro gene mi offside hocam ya? Ulan atıyoruz atıyoruz saymıyorsunuz. iki oldu iki. iki oldu iki. Pedro, Arda, Batshuayi araya müthiş bıraktı. Victor Hugo ve Bartra'nın arasına. Uğurcan'ın sağı, Uğurcan'ın sağı sıkıntılı hocam. Sağına sağına attığımız her top girdi maşallah. Oyuncu sesten başarabiliriz çocuklar. Dakika artık yetmiş. Oyuncu değişikliklerine şöyle bir gelelim. Rossi, İrfan Can, Batshuayi. Şimdi Rossi'yi sağa alıp Valencia'yı sola ileri atacağız. Ya şu Willian Arao, Willian Arao onun yerine Willian Arao da buraya aldık. Ne oldu? bir iki üç değişiklik. Devam. Dakika yetmiş. Valencia topun gerisinde. Yine kaleyi düşünür o. Yine kaleyi düşündü. Yine direğe hafif böyle çarpan top avuta çıktı. otuz dört puan yaptık böylece. on bir şut beş isabet. Trabzon geliyor. Vurdurmadan dönen top Dorukhan Toköz. Sola bıraktığım Hamsik. Ooo. Marek Hamsik muazzam bir gol attı. İkinci isabetli şutunda golü buldu Trabzon. Dorukhan indirdi. Ah be Rossi be. Hamsik. Abi topun gol olacağı o kadar belliydi ki giderken. seksen iki bir yakaladı. Luan Peres, Salah'ı oyunculara bir seslenelim. Başarabiliriz çocuklar. Salah'ı döndü en geriye Altay. Altay uzun oynadı. Valencia. Valencia. Enner Valencia. Geldik talimatlara.
Altay asist yaptı değil mi? Altay uzun bir top. Yine Bartra'yla Hugo'nun arasına. Yine Bartra'yla Hugo'nun arasına. Son dakikalara girdik. Uzatmalar oynanıyor. dört dakikalık bir uzatma var. Her an bitebilir derken maç bitti. Trabzon'u üç bir ile geçtik. Geldi sonrasına tebrikler beyler. Muazzamdınız. Hiç vakit kaybetmeden hemen Beşiktaş maçına odaklanacağız. Osayi Samuel altı hafta iki ay diyor. Osayi Samuel iki ay yok. iki ay yok. Osayi Samuel'i kaybettik. Osayi Samuel'in selası okundu. Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Ligde mağlubiyetimiz yok. Beşiktaş'ın raporu geldi. Kaleciler eksantrik özelliği biraz yüksek sayılır diyor. Kimin? Ersin'in mi? Takımda kaleciler cart curt geç. Crespo'nun çalışkanlığından faydalanalım diyor. Crespo'nun çalışkanlığından faydalanacağız. Geldik taktiğe. Crespo, İrfan Can, Osayi Samuel sakat. Emre Mor'u sağa attık. Ters ayakla oynasın orada. Emre Mor orada ters ayakla oynasın. Ferdi Kadıoğlu da dönmüş. Güzel. Güzel. Beşiktaş deplasmana gidiyoruz. Dolmabahçe'ye gidiyoruz. Bir kadro önerimi gelmiş. Ferdi, Lincoln, King diyor. Willian Arao, Crespo, Nazım olabilir. Bu şekilde de olabilir. Oranlar geldi. iki ile favoriz. Bizim son beş maçta bir mağlubiyetimiz var. O da Leverkusen'e. Beşiktaş'ın son beş maçta iki mağlubiyet, bir beraberliği var. Beşiktaş'ta eksik yok. Bizde Bruma ve Osayi Samuel yok. Bruma'yı hepten gözden çıkardık. Evet, bir cumartesi akşamı on dokuzda Dolmabahçe'deyiz. İnönü'deyiz. Vodafone stadındayız. Trabzon Ankaragücü'nü üç sıfırla geçmiş. Antalya deplasmanda Kasımpaşa'yı iki birle geçmiş. Beşiktaş yenerse ne olur? Pek de bir şey fark etmez. Beşiktaş'ın sıralama açısından bir şey fark etmez. En fazla derbi kazanmış olur. Takım seçimine geldik. dört iki üç bir Ferdi, Lincoln, Pedro, King. Pedro olmaz hocam ya. Pedro olmaz ya. Bu sefer Enner Valencia ile. Abi Pedro ile Pedro'yu sevmiyorum hocam. Yani dengeli aldık. Takımı bildir. Bir dakika şöyle kadroya giremeyenlerde kim var? İsmail Yüksek var. İsmail Yüksek. Pedro. Pedro'yu kadronun dışına attım Pedro'yu. Takımı bildir. Maça gidiyoruz. Ha, Pedro'ya bir türlü yani yıldızımız barışmadı. Yıldızımız bir türlü barışmadı. Yolumuzu sıktık. Ee, bu çok büyük bir derbi ve favori takım biziz. Soyunma odasına galip dönün çocuklar dedik. Valerien Ismael. Valerien İsmail'in öğrencileri. Evet, İstiklal Marşı okundu. Tribünler tıklım tıklım dolu. Oyuncular kendi aralarında son konuşmalarını yaptılar ve maça kim başladığını göremedik. Takım da temkinli başladı. İlk şut bizden geldi. Sert oynayan kim olduğunu gösterin. Beşiktaş'tan da geldi şut. on ikisi isabetli. Luan Peres, Lincoln, Perez, döndü Altay. Gustavo, Henrique, Arda, sağda Nazım. Nazım Ferdi önünde. Ferdi Montero'dan sıyrıldı mı gerekiyor. Valencia vurdu. Ersin yine kalesine gelen bir top yine gol oldu.
Yine kalesine gelen topu içeriye aldı Ersin. Ferdi. Valencia yaklaşık dört yüz metreden vurdu. Ersin ağladı. İlk isabet düştüğümüzde golü bulduk. Abi çok enteresan ya. Talimatlara gel. Tempoyu yükseğe gerek yok. Ara sıra zamanı oyna. bir sıfır öndeyiz. Beşiktaş'ın da gelebildiği yok zaten. Kendimizi kasmaya gerek yok. İlk yarıda artık son anlar ve ilk yarı sona erdi. Bir pozisyon vardı. O da bizim golümüz. Evet, iki şut bir isabet, üç şut bir isabet. İki takımın da gol ortalaması sıfır on bir sıfır on iki. <laughs> Maç çok sıkıcı geçiyor yani. Gözüken o ki. Şimdi Gedson Fernandes, Rashid, Hutchinson, Kenan the fucking Karaman araya Joshua King girdi. Valencia. Yaz oğlum orada Valencia. Anlam be. Dağlara taşlara vurdu Valencia. Valencia dağlara taşlara vurdu. Duran top kazanmaya çalış. Dribbling azalt. Daha disiplinli oyna. Maçta bir saat geçti. İsabetli şut sayısı üç. Toplamda üç. Şöyle oyuncu değişikliklerine bir bakalım. Oyuncu değişikliklerine bir bakalım. Serdar Aziz'i Nazım'ın oraya attık. Nazım'ın oraya attık. Willian Arao, Crespo, İrfan Can Kahveci, Lincoln. En uçta Valencia var. bir iki üç değişiklik. Batshuayi'yi attık oraya. dört değişikliğimizi yaptık. Masuaku ve Raşit yerine Tayyip ve N'Koudou girmiş. Sonra Muleka girmiş. Arda Mert diyor. Ben hallederim diyelim. Arda Mert tamam, o Arda Mert olur. Olur mu olur. Hadi olsun. Mert Hakan Yandaş. Maçta artık son on dakikanın içerisindeyiz. Uzatmalar hariç. üç dakikalık bir uzatma geldi. Maç her an bitebilir. İrfan Can top bizde hala. Arka direk vurdurmalar. Dönen top Ferdi. Reboundlar bizde. Gustavo Henrique Ferdi. Gustavo. Döndü Mert Hakan. Gustavo Mert. Gustavo Mert. Gustavo Mert. Serdar Aziz. Zaman oynayan dedik de yani. Batshuayi vurdu Batshuayi. Mişi Batshuayi. Uyuttuk resmen ya. Orada var ya. Pas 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 uyuttuk ya. Ferdi. İki asistle kapattı maçı. Vallahi bravo Ferdi. Maç güzel. Yalnız Batshuayi göğsünü almış vurmuş. Ersin topu ağlarda gördü. Maç sona erdi. yedi şut üç isabet sıfır yetmiş üç gol beklentisi, oradan iki sıfırla dönüyoruz. Dolmabahçe'den iki sıfıra dönüyoruz. Ferdi iki asist yaptı. Ferdi iki asist yaptı. Bravo Ferdi. Evet, Tottenham deplasmanı geldi. Tottenham deplasmanı geldi. Bu maçı da oynayalım. Videomuzu sonlandıralım. Ya bu maçta üç büyük maç oynamış olduk ya bu videoda. üç büyük maç oynamış olduk. Trabzon'u yendik. Beşiktaş'ı yendik. Neden Tottenham'da yenmeyelim? Neden yenmeyelim? Takım bölge hakimiyetinde pek başarılı sayılmazlar diyor. Laf diye konuşmuşsun ya. Vallahi billahi. Doris. Evet, Galatasaray deplasmanda Kayseri ile bir bir berabere kalmış. Alanya bir sıfırla geçmiş. Antep bir sıfırla geçmiş. Antep'in ısrarı sürüyor. Antep'in ısrarı sürüyor. Antep ilk üçte ben duracağım diyor. Hatta ilk beş kesin de diyor. İlk üçe bakacağız diyor. Andrea Pirlo. Tottenham maçına doğru gidiyoruz. Şimdi Ne demiş abi? Salah'ı, Luan Peres tamam güzel. Arda. Arda olmayabilir de bakalım. Ona maç günü bakalım. iki yirmi ile Tottenham favori. Beraberlik üç elli, Fenerbahçe üç diyor. Tottenham'da eksik var mı? Var. Heung-min Son yok. Ben Davies yok ve Højbjerg yok. Doğru mu? Doğru. Hugo Lloris. Hugo Lloris yok. Kaleciler yok. Bizde Osayi Samuel ve Alioski. Alioski cezalı. Samuel iki aydır. iki ay boyunca bizden uzak kalacak Samuel. Trabzon Atletico Madrid'e ağırlıyor. Atletico Madrid'le puanlar eşitti bir zamanlar. Bundan iki hafta önce Atletico Madrid'e evinde bir sıfır mağlup olmuş Trabzon. Trabzon o zaman Avrupa'ya veda etti diyebiliriz. Trabzon Avrupa'ya veda etti diyebiliriz. Bizim e, ümidimiz, umudumuz, matematiksel olarak da şansımız devam ediyor. Bakacağız, elimizden ne gelirse yapıyoruz. Ülke puanı için çavaş, çalışıp çabalıyoruz burada. İrfan Can, Arda Crespo orta saha hocam çok şey oldu. Hocam orta saha orta saha çok yumuşak oldu bu sefer de. Orta saha bu sefer çok yumuşak oldu. Şöyle mi yapalım o zaman? Lincoln yerine İrfan Can mı yapalım? Valencia'yı buraya alalım. Enner Valencia. Nazım, Gustavo Salah'ı, Luan Peres. Alioski cezalı olmasaydı Alioski'yi orada oynatırdık ama Alioski cezalı. Lemos, Joshua, Mert, Serdar, Rossi, Pedro. Evet, dengeli olarak çıkacağız. Crespo, Arda, Willian Arao. Şimdi Arao iki yönlü orta saha. İki yönlü orta saha. Savaşçı orta saha olmaz burada. Biz oraya Mert Hakan Yandaş da yapalım. İki yönlü orta saha, iki yönlü orta saha, savaşçı orta saha destek, tamam. on numara hücum. Demeyelim de ofansif oyun kurucu destek diyelim biz buna. Bekler Çakılı bek, Çakılı bek. Takımı bildir. Maça bu şekilde çıkıyoruz. İngiltere'deyiz. Tottenham'a konuk olacağız. Hemen taktiklere gel. Rakip takım talimatları. Harry Kane, Richarlison sert, Kulusevski sert, Bissouma sert ve Skip sert. Aynen. Geldik sonrasına yumruğumuzu sıktık. Bugün galiba birinci turunda kazanabiliriz. En azından biz kendi işimizi düzgün yapalım. Sonra diğer maçların sonuçlarına bakarız. Dedik. Asistanı gönderdik. Antonio Conte'nin öğrencileri. Antonio Conte'nin öğrencileri. Beşiktaş'la hemen hemen aynı dizilişle çıkıyorlar. Seremoni tamamlandı ve takımlar kenarda son konuşmalar yaptılar ve maça başladık. altı puandayız. Bayer Leverkusen beş puanda. Real Madrid Bayer Leverkusen'i yenerse bizim için bu maçta alacağımız hiçbir sonucun anlamı yok. Sıkıntı da yok. Böyle oyunculara bir seslenelim. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Tottenham dört şut bir isabet. Bizim henüz şutumuz yok. Henüz şutumuz yok. İlk yarıda son anlar maçı kilitledik sayılır ama Luan Peres, Lincoln, Crespo, Perez orta. Vur lan oradan. Lincoln çıkart, çıkartamadı be.
Salay. Salay. Perez. İlk yarıda son anlar. Saldırıyoruz. Yanlış Valencia. Batshuayi. Lincoln. Batshuayi. Vurun lan biriniz. Vur, direkten döndü. Direkten döndü be. Çataldan döndü. Luan Perez. Batshuayi. Lincoln. Willian Arao. Çok güzel be. Valencia. Yaz oğlum Valencia. Forster. Başarabilirsiniz be çocuklar. Yapmayın be. Hadi çocuklar. Lincoln açtı ortayı. Kafa. Anam. Yandan out. İlk yarı sona erdi. altı şut iki isabet. Geldik soyundasına. Geldik soyundasına. Ne demiş? Çok iyiyiz. Böyle devam. Aynen beyler. Böyle devam. İkinci yarıya biz başladık. Batshuayi döndü Henrique. Mert. Mert kaptırdı Mert. Richarlison. Richarlison. Oo, Mert Hakan ağzımıza sıçtım be. Ulan ne güzel oynuyordu takım ya. Şuna bak ya. Lan ne güzel oynuyordu takım ya. Hayret ya. Hayret ya. Vallahi billahi hayret ya. Ulan takım ne güzel oynuyor. Ne güzel top oynuyoruz ya. Devam beyler. Başarabilirsiniz ya. Başarabilirsiniz. Diğer maçta durum ne abi? Diğer maçtan haberimiz yok. Diğer maçlar anlamda. Bayer Leverkusen sıfır, Real Madrid sıfır. Dakika seksen. Açtılar ortayı, uzaklaştırdık. Şimdi bu sonuçlar bize yaramıyor. Joshua King, Valencia burada. Emre Mor'u buraya attık. Kaç değişiklik oldu? dört değişiklik. Her türlü saldırmamız lazım. Willian Arao. Willian Arao, İrfan Can. Arda'yı sola attık. Rossi'yi sağa attık. Dengeli. Hücum ağırlıklı dedik. Değişiklikleri onayla. Maça dön. Altay. Sert oynayan kim olduğunuzu gösterin beyler. Luan Perez ya bir sıfır iki sıfır. Hocam bir offside ver be. Gol iptal. Gol iptal. Gol iptal. Beyler saldırın. Anam be, Real Madrid atmış mı? Oo, Real Madrid atmış. Real Madrid atmış. Bu yolda mağlup aslında galip diyebiliriz. Joshua. Joshua. Joshua ah be. Batshuayi oğlum be. Batshuayi be. Mina Mina. Out. Korner. Kaleci son anda çeldi korner. Abi Real Madrid atmış. Real Madrid atmış. Sıkıntı yok. King. King aldı. Joshua King. Çok yavaş bizim forvetler. Abi averaja bak beş.
Ve maç sona erdi. Maç sona erdi abi. Bizim için diğer maç önemli. dokuz şut üç isabet be. Yani toplumun gol beklentisi iki elli dört. Galibiyet iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şanslısınız çocuklar dedik. Yani orada bir kaybettiğimiz top nelere mal oldu ya. Real Madrid Bayer Leverkusen'i yenmiş. Doğru mu abi? Abi Karim Benzema seksende penaltıdan atmış. Böylelikle beş puanla Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. beş puanla Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Yani Leverkusen'e maçı kaybetmesek ya İbre nerelerden nerelerden döndü ya. Bir ara şey ümidimiz falan arttı yani. Ulan biz buradan birinci ya da ikinci çıkabilir miyiz? Şampiyonaya devam edebilir miyiz? O umutlarımız da yeşerdi. Bir ara gitti geldi, bir geldi, bir gitti. Ama sonuç olarak, sonuç olarak gruptan çıktık. UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Evet, bu videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Karagümrük'ü, Trabzon'u ve Beşiktaş'ı yendik. Arka arkaya zorlu maç oynadık. Deplasmanda Tottenham'a bir sıfır mağlup olduk. Ama gruplardan çıktık. Real Madrid de Bayer Leverkusen'i bir sıfır yenince biz üçüncü olarak gruplardan çıktık. UEFA Avrupa Ligi'nde devam edeceğiz. Avrupa'da devam ediyoruz. Ligde durumumuz zaten çok iyi. Şimdilik şöyle iyiyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar. Hoşça kalın.